Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüzde sizlerle beraber ee, Çin'in ikiz kulesi Uluslararası Finans Merkezi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üzerinde I F C yazıyor. International Finance Tower. Yok, Finance Center. Ticaret merkezi. Evet, buranın yetmişinci katına kadar açık. yüz üç katlı bir bina burası. dört yüz otuz dokuz metre toplam. Biz üç yüzüncü metreye kadar çıkacağız. Ve orada lobi varmış. Lobiye gideceğiz. Çok atraktif şeyler yapacağız. Heyecanlı. Güzel bir bölüm olması dileğiyle. Ee, iyi hadi bakalım çıkalım. Böyle bir kafa yok ya.
Yükselttiler tepeye bak tepeye. Yukarıya çek.
Evet. Lüks tuvalete geldik. Görüyorsunuz kral kapısı gibi kapı var. Wow. Herhalde. <laughs> Arkadaşlar mermer. Lavabolar. Şöyle. Oha, çok sağlam buranın görüntüsü. Çok kirli ama baksanıza dışarı arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi Guangzhou ayaklarımızın altında. Wow. Daha uzunları da varmış bizden ya. Görüyor musun? Ayağımın altında. Evet, o kadar zenginler ki peçete yerine havlu kullanıyorlar. Görüyorsunuz. Ücretsiz pamuk havlular. Evet arkadaşlar, şimdi Çin'in en yüksek binalarının birinde Kawai marka piyanoya oturuyoruz. Evet.
Oha, adam harbiden çalacak.
Asın bayrakları asın, asın, asın.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Çin'in en yüksek binalarının birinde İstiklal Marşı'nı çaldık. Asın bayrakları, asın asın asın. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi yokuş aşağı vurduracağız bakalım. Daha mı hızlı inecek? Evet, gördüğünüz Finans Kulesi'ni. İyiydi yani bayağı üst tarafı. İstiklal Marşı'nı orada çaldık. Efsane. Astık bayrakları.